Şimdi G P S ile uçuyor şu anda. Şimdi Optic Flow'la uçuyor şu anda, G P S'siz. G P S olmadığı halde şu anda konum tutabiliyor yani.
Çok stabil.
Bak, G P S'siz uçtuğu halde Optic Flow'la. G P S'siz mesela uçtuğumuz halde eve gel diyelim şimdi. Diyelim ki sinyal kaybetti, değil mi?
Hı hı.
Ama G P S yok cihazda. Ha?
Hı hı.
G P S olmadığı halde eve gel diyelim. Optic Flow'la geliyor şu anda. Anladın mı?
Mükemmel.
Evine. Bak yine de bakalım ne kadar fark edecek. Şuradan kalktık, değil mi?
Hı hı. Video da çektim. Bakarım.
Bak. Hiç müdahale yok. Yani G P S olmamasına rağmen geldiği yere, kalktığı yere bak şimdi. Hiç G P S yok yani. Şu anda tamamen sensörle geliyor şeyle beraber. Optic Flow sensörüyle.
Sıfır şaşma.
Görüyor musun? Yani.